Arkadaşlar, yeniden AE TV'den herkese merhabalar. Bu defa farklı bir video çekiyoruz. Videomuzun adı hesap makinesiyle yazabileceğimiz 10 kelime. Arkadaşlar, bunlar birazcık saçma gelebilir ama gene de işimize değer ve direkt videoya başlamak istiyorum. İlk önce size söyleyeyim, bir uyarı yapacağım. Bu şifreleri, yani yazacağım sayıları size açıklamalar bölümünde görebilirsiniz ve videoya başlıyoruz. Şimdi neymiş? Leblebi yazacakmışız. Çok kolay. 1 yazıyoruz. 8, 3, 7, dur. 1, 8, 3, 7, 8, 3, 7. Bu arada gördüğünüz gibi bu rakamları yazdık ama hesap makinesini ters çevirdiğimizde burada leblebi yazıyor. Gördüğünüz gibi bunu da açıklamalar bölümünde yazacağım. İkincisi bel. İlk önce 7, 3 ve 8. Ters çeviriyoruz. Del. Bakalım bir daha. Aynen arkadaşlar, 8'ler B oluyor çünkü B yapmamız imkansız. 3'ler E, L, 7'ler L oluyor. Silelim bunu. Ondan sonra üçüncümüz de L. Çok basit. İşte gösterelim. L. L oluyor. Ondan sonra birazcık kameraya alalım. İkincisi de L. Çok kolay. 3, 7, 3. Ters çevir. Ele. Peki Ele'den sonra ebe varmış arkadaşlar. 3, 8, 3. Karşınızda ebe. Bunlar arkadaşlar, ben daha yeni fark etmeye başladım. Ve demişken ikincisimiz de hele. Dörtler H oluyor. Özür dilerim. Yanlış yaptım. 3, 7, 3, 4. Ters çevir. Hele. Bence güzel. Bunları kendim buldum arkadaşlar. Sadece leblebiyi başka bir yerde buldum. Üçüncümüz de bebe. 3, 8, 3, 8. Tersi bebe. Gördüğünüz gibi. Ve kaçıncı? Sekizincisi ise arkadaşlar çok kolay. Sadece 43 yazıyoruz. Ve ters çeviride H oluyor arkadaşlar. Bir dakika. Aynen 43. Durun bir dakika. Yanlış mı yazdık? Bir dakika. Ay, özür dilerim. 30 böyle. Aynen böyle oluyor arkadaşlar. Özür dilerim. Yanlış görmüşüm. Kusura bakmayın, olur arada böyle şeyler. Ve başkası ise bil. Bil yazıyoruz. Neymiş? 7, 1, 8. 1, 8 tersi 1. 1.
Birlerde şey oluyor ve sonuncusu ise ile. Çok kolay. 3, 7, 1. Tersi ile. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Ama sizi de yorumlar kısmında böyle bu tarz şeyleri bulup yazabilirsiniz. Ben de bunları kontrol edip size güzel güzel yorumlar yazabilirim. Bu arada unutmayın, açıklamalar bölümünde bütün rakamlar yazıyor. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın. İyi tatiller.